Futbol Arena'dan mutlu bir gün diliyorum. Biliyorsunuz her hafta farklı bir futbolcu hikayesiyle sizlerin karşısında oluyoruz. Bu hafta güncel bir hikayeyi paylaşacağız sizlerle. Fenerbahçe'nin gelecek sezondan itibaren 4 yıllığına anlaşma imzaladığı Osayi Samuel'in hikayesiyle birlikteyiz. Kariyer yolculuğu oldukça dikkat çekici Osayi Samuel'in. 23 yaşındaki genç futbolcu 15 yaşındayken henüz bir kulübü bile yoktu. Çeşitli kulüplerde denemelere alınıyor ancak hep aynı yanıtı alıyordu: yetersiz. Osayi'nin kaderi Manchester United'ın futbolcu avcısının radarına takılmasıyla birlikte değişiyor. O zaman United'ın futbol avcısı John McNab izliyor, beğeniyor. Hemen kendisiyle iletişime geçiyor. Bakın o dönemi Osayi nasıl anlatmış. Beni United'a götürmek istedi ama aynı zamanda Blackpool'a da götürebileceğini söyledi. Anne ve babamla konuştum. Blackpool'da başarılı olma şansımın çok daha yüksek olacağını söylediler. Ben de onları dinledim. Oynamaya hevesliydim ve nerede olacağım umurumda değildi. Daha önce hiç uygun takım bulamamıştım ve her şeyi feda etmeye hazırdım. Ve sonunda Blackpool'daydım. Osayi'nin Blackpool'dan QPR'a transferi de film gibi. Genç futbolcu o günleri de şu sözlerle anlatıyor. Blackpool'un kağıtlar imzalamasını bekliyorduk ama birdenbire beni görmezden geldiler. Hiç kimse ne olduğunu anlayamamıştı. Otelde odama döndüm ve dua etmeye başladım. O sırada annemle konuştum, menajerim de beni sakinleştirmeye çalışıyordu. Çok üzgündüm. Sonra birden menajerim aradı ve evrak işlerinin bittiğini söyledi. Bugün bile hala bunun nasıl olduğunu bilmiyorum. Osayi 2017 yılında Burton Albion takımıyla oynanan maçla birlikte QPR'da ilk maçına çıktı. Nijeryalı futbolcu 115 kez formasını giydiği QPR'da 13 gol, 13 asistlik performans sergileyerek dikkatleri üzerine çekti. Biz de Fenerbahçe camiasına bu transferin hayırlı olmasını diliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.